Merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Neighbor oynuyoruz.
Buraya gelsin. Angry Neighbor mı? Ben Angry Neighbor, ben Hello Neighbor biliyorum. Angry Neighbor bilmiyorum.
Bu işte Angry Neighbor baba.
Ha. O zaman peki ne yapmamız lazım şu Angry Neighbor video oyunda?
Allah.
Bunu çıkartmana, takmana gerek yok. Sen bunu bana ver.
Tamam.
Ben bunu buraya koyayım. Loading. Oo, kalitesi çok güzel.
Aldım. Ben çantayı da almış.
Aldın mı?
Yok. O kadar da almışım.
Sen bu oyunu daha önce oynadın mı Eren?
Oynadım.
Demek ki her şeyi biliyorsun.
Angry Neighbor bizi yakalıyor.
He, sonra ne yapıyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Yakaladıktan sonra ne yaptığını bilmiyor musun? Bizi dövüyor mu?
Bilmiyorum. Sleeping.
Sleeping. Yat diyor yani şu an.
Bak, izleyip arkadaşlar, umarım like atmayı unutmazsınız bu telefondaki oyun.
Evet, bu videoya like atsınlar, abone olsunlar, bildirimlere tıklasınlar, yorum yapsınlar, halay çeksinler, yemek yesinler, çay içsinler.
Bak. Çay için bir de sağlık olsun size de.
Sağlık olsun değil mi onlara?
Evet.
Peki şu an o ev kimin?
Angry Neighbor.
Ama aynı Hello Neighbor gibi. Peki şu Angry Neighbor'da birisini kaçırıyor mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Peki ne biliyorsun?
Bu bizi orada mı? Yok. Oynayacaksın. Başka bir tane video yapayım.
Tamam, başka bir oyun mu oynamak istiyorsun?
Başka video yapacağız arkadaşlar.
Ne oyun oynamak istiyorsun?
Bye bye.
Öyle devam edelim. İstersen birazcık şunu oyna.
Bu çok iğrenç oyun oynayacağız.
İğrenç oyun mu? Ben çok seviyorum bu oyunu.
Şaka geldi. <laughs>
Neresi iğrenç? Abi kız oldun sen burada.
Bu arkadaşlar bu kız oldu. Ay, kaç dönmüyor. Bak dönmüyor.
Dönmüyor mu? Niye dönmüyor? Ver hele bakalım bana.
Angry.
Aa, şimdi dönüyor. Ben yaptım, döndü. Sen bir yere böyle kenara tutma. O yüzden dönmüyor büyük ihtimalle. Bak burasını tutuyorsun ya şu an.
Zıpla.
Ve zıpla. Uy, kafam çarptı.
Oo, kafamı çarptı.
Ve sık sık geldi.
Sık sık mı geldi?
Evet. Aa. Oo. Aa. Ama oraya basmadım.
Ne yaptın sen? Ama şimdi reklam var.
İyi. Arkadaşlar reklam oldu.
Niye reklam oldu?
Ben yeni bir şey aldım.
Ne aldın? Okey mi oynuyorsun sen şu an? Resmen okey oynuyor be. No shiz'e bas.
Nöçes nerede?
Exit'e bas. Exit yok mu?
Yok. Aa.
Aha, no, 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 no. İndirme. Aha, no shiz'i gördüm ben. Kadın.
Ben de. Tamam. Tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
Tekrar başla.
Uçuyoruz. Dünyada uçuyoruz. Nasıl dönüyor? Ama şimdi dönüyor. Ya aşağı düşerken ne oluyor acaba be? Aşağı düşerken ne oluyor? Zıpladım ama. Buraya yaptım, zıpladım. Neyse.
Eren sen nereye bakıyorsun? Dur ben bu internetimi kapatayım. Tamam mı? Mesajlar şeyler gelmesin. Reklamlar gelmesin.
Aa. Oo. Oo.
Kafanı mı çarptın sen?
Evet.
Niye?
Evet, yapmak istedim.
Niye çarpmak istedin?
Hiçbir şey. Oh.
Hiçbir şey mi?
Ay ay ay. Ay gittim.
Çarptın, çarptın, la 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 la. Sinir olma.
Hiç kimse göremez. Şaka şaka.
Hadi play yap.
Play.
Play.
Play game.
What game?
Supermark.
Supermark mı? Super Mario olmasın?
Supermark.
Supermark. Supermark ve Lurch kardeşi.
Yok, Supermark.
Supermark. Peki Luigi'nin ismi ne oldu?
Supermark.
O da mı Supermark?
Evet.
Demek ki Supermark ve Supermark.
Supermark. Bunu alınca ne oluyor acaba?
O zaman uçuyorsun. Uçmuyorsun.
Uy, uy.
Aa, kafan çarptı, kafan çarptı.
Sus baba, sus sus.
Ben susamam. Susadım ya.
Ay, kafam çarptı.
Aa, kafan çarptı yine.
Ya kafam çarpıyor, ne oluyor oyuna? Kafam gitti. Oha, kafam karıştı. Çok zorlandı.
Dikkat etmemiz lazım.
Ay, bu taraftaydı.
Aa!
Aa, ne çıktı?
Ne çıktı?
Arkadaşlar ne çıktı bu?
Ne çıktı?
Aa, gitti.
Gitti.
Biz beşinci. Aa, ay.
Aa? Hı? Oo.
Oh yeah.
Oo yeah.
Ve 3 tane anahtar geldi.
Ne yapacaksın anahtarla?
Bir şeyler alabiliriz anahtarlardan. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Karakteri nereden seçiyorduk?
Hiç bilmiyorum. Bana hiç sorma.
Buradan. Ne?
Ne bana ne sen söyle ne ben söyleyeyim.
İşte sadece burada kalmışız. Bu gülen surat mı? Ya gülen surat. Siz gülen suratı hatırlıyor musunuz?
Onlar o Türkiye'de oldukları için hatırlamazlar. Hiç gitmediler oraya.
Serdar hatırlar. Sadece Serdar hatırlıyor.
Sırdır mı?
Evet.
Sırdır kim?
Serdar benim arkadaşım ya.
Ha, okul arkadaşın mı?
Evet.
Ne yaptın Serdar'la peki?
Oynadım da artık. Ya bana Skateboard gelmesin ya. Onlar çok zor oynuyordu. Ay kafam. Oha.
Ne oldu?
Kafam kırıldı. Ne oluyor? Ay.
Aa!
Ya gitti be. Bum bum bum.
Bu ses neydi be? Bu ses neydi?
Bir şey.
Senin ağzından çıkan sesten bahsediyorum.
Hayır. Ben konuşamıyorum ki, sadece böyle konuşuyorum.
Sen nasıl konuşuyor öyle? Niye dikkat etmiyorsun ya? Her yere çarpıyorsun ya.
Ya dikkat ediyorum ama gitmiyor ya.
Oraya try again yapamazsın çünkü interneti kapattın. Dikkat etmelisin çünkü kafanı her yere çarparsan bu kız ölür.
Kız. <laughs> Kız ölmez. O çarp.
Niye ölmez? Bak yine çarptım bak.
Ya işte gidiyordu ya.
Bak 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 bak. Hiçbir şey anlamadım dediğinden. No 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 no. Aa, bak kamera ne yaptım bilmiyorum.
Ya.
Bak bozdun şu an.
Çok istemiyorum. Ya baba sus ya.
Asıl sen sus ya.
Ya baba.
Ya.
Ben geldim.
Aa.
Hoş geldin.
Arkadaşlar. Portal 2 oynayayım mı baba?
Oynayacağız ama şu an
Selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> güzel. Video çok uzun sürdü. Yavaş yavaş kapatalım. Yarın yine devam oynarız. Tamam mı Eren?
Ya baba ama ben Portal 2 oynamak istiyorum.
Tamam, onu yarın oynarız, tamam mı?
Ya
Ama şu an o video çok uzun sürdü. O yüzden kapatalım. Yarın oynayacağız.
Baba daha 10 saat oldu. 10 dakika.
Evet, 10 dakika. Yarın da bunu da edit yapmam lazım. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
15 olması lazım.
Nasıl bay bay diyeceğini biliyor musun?
baba 15 olması lazım diyor.
Nasıl bay bay diyeceğini biliyor musun Eren?
Bay bay arkadaşlar. Yarın yine oynayacağız. Sizi çok seviyoruz.
Bir de abone olmayı unutmayın de.
Bir de abone olmayı unutmazsınız inşallah.
Bir de like atmayı ve bildirimleri açmayı, bildirimleri açtığınızda
Bir de siz de like atmayı unutmazsınız. Bir de oynadığımız oyunu oynasınız inşallah.
bir de eğer bildirimleri açtığınızda biz bir video yapıyoruz ve size de bildirim geliyor ve ilk yorumu atabiliyorsunuz.
Evet. İlk yorum yapan ne veriyoruz? Bu mendili verelim. Bu mendili verelim.
Hayır. İlk
Hayır.
yoruma Eren çok iyi oynuyorsun diyelim.
Ne verelim? Bu ipi verelim.
Kalp veririm, kalp.
Kalp mi verelim?
Evet.
Bu bandı verelim. Kalp mi verelim? Tamam, kalp veriyoruz. Tamam, hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay deyin.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Boom.
You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.